Basın mensupları, halkımıza yapılan bu zulüm kabul edilemez. Bir sendikanın yönetim kurulunu polis basarak yönetim kurulunu tutuklayıp içeri atamaz. Bu zulüme elbette Kıbrıs Türk toplumu cevap verecektir. Bugün örgütlerimiz belediye sendikasında toplanarak sendikal platform ve sendikal platformla birlikte hareket eden diğer sendikalar, örgütler toplanarak şu kararı vermiştir. Yarın genel grev yapılacaktır. Bu zulüm
Hadi kör başbakan yasaklasın.
Bu topluma
Koyunlarını bile aç bırakmaz.
Değerli basın mensupları, bu zulüm bu topluma çoktur. Buna cevabımız nettir. Bütün örgütler bugün aynı kararlılıkla örgütlenecek ve yarın saat 11'de belediye binası önünde de toplanarak bu olayı kınayacaktır. Yalnız buradan çağrımız şudur. Derhal bu faşizan baskıya son verilmelidir. Derhal içerideki arkadaşlarımız serbest bırakılmalıdır. Ve bu konuda sadece örgütler değil, mecliste demokrasi adına milleti temsil ettiklerini söyleyen ve bu toplumu seçilmişi olan kişilerin de bunu sorgulaması lazım. Meclisin demokrasi yeri mi, yoksa bu halka zulüm edilen, zulüm biçilen kısmı ile kararların alındığı yer midir? Buna da karar verilmesinin zamanının geldiğini belirtmek isteriz.
Hepsi istifa etsin.
Ve bu konuda çağrımız artık demokrasiyle ilgili, Kıbrıs'ın kuzeyindeki rejimle ilgili kaygısı olan her partinin, her milletvekilinin halkının yanında olması zamanı gelmiştir. Bu zulüme dur diyene kadar mücadelemiz sürecektir.
Bugün belediye
Arkadaşlar, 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 iki cümle ilave edebilirim. Arkadaşlar, bugün yapılanlar aslında değerlendirdiğimizde neden yapıldığını ve bu sonuçlara neden varıldığını iki cümleyle değerlendirmek isterim. Lefkoşa Türk Belediyesi çalışanlarının istediği nedir? Niçin bu noktadadırlar? Çalışan, alın terini satan, emeğini satan insanlar maaşlarını ister. Yasa gereği yatırılması gereken ihtiyat sandığı ve sigorta yatırımlarının yapılmasını ister. Başka istediği bir şey yok. Ve çalışanlar aslında öyle bir noktaya geldi bu ülke ki, çalışanlar bu ülkeyi yönettiğini zanneden hükümetlerin yasalara uymasını ister. Bütün istedikleri bu. Ve bundan dolayı bu noktaya geldiler. 10 aydan beridir bir belediyenin sorununu çözemeyen bir hükümet var önümüzde.
Beceriksiz.
Dolayısıyla arkadaşlar, dolayısıyla yapmaları gereken çekilip bu koltukları bırakacaklar ve istifa edip gidecekler. Bizim sendikalar olarak sattığımız emeğin karşılığını alabilmek için sonuna kadar mücadelemiz devam edecek. Ve bu ülkeye ve bu ülkenin değerlerine sahip çıkmak için mücadelemiz devam edecek. Tahir Hoca'nın dediği gibi bizimle birlikte bu mücadeleye katılmak isteyen meclisteki muhalefet partileri de varsa buyursunlar, yarından itibaren onlar da yanımıza gelsin. Arkadaşlar, bizim bu akşam burada eylem ya da miting yapma diye bir kararımız yoktur. Sizden ricam, biz buraya yarından itibaren Sendikal Platform'un ne yapacağı konusunda basına bir açıklama yapmak istedik. İçerideki arkadaşlarımıza destek vermek istedik. Onun için buraya geldik. Sizden ricam, herkes şimdi evine gitsin, dinlensin. Yarın sabahtan itibaren mücadelemize devam edeceğiz. Basına teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam buyurun.